Bu videoda YouTube videolarınızdaki görüntü kalitesini en az 2 kat arttıracak bir sistemden bahsedeceğim. Hoş geldiniz, ben Muhlis Akkoca. Bu videoda YouTube videolarımda kullanmak için 15 gün önce aldığım ışık sisteminden bahsedeceğim. Öncelikle belirtmemde fayda var. Herhangi bir sponsor, reklam gibi bir durum söz konusu değildir. Tamamen sizlere ışık konusunda yardımcı olabilmek adına bu videoyu çekiyorum. Bildiğiniz gibi ışığı iyi tanıyabilmek videonuzun kalitesiyle direkt olarak doğru orantılı. Bu videoda hem uygun fiyata aldığım ürünleri göstereceğim hem de ışıkları nasıl yerleştirmelisiniz, konumlandırmalısınız bunlardan bahsedeceğim. Sinema teriminde temel ışıklandırma denilen bir kavram vardır. Buradaki temel ışıklandırma şu şekilde olmalı. Örneğin ben şimdi kendimi çekiyorum. Bir tane temel aydınlatma için ana ışık kaynağım var. Diğer tarafta da bir dolgu ışığı koymak en mantıklısı. Dolgu ışığı sayesinde yüzde oluşabilecek gölgeler veya karanlıkları bu sayede önleyebiliyoruz. Opsiyonel olarak arkaya bir adet renkli ışık koyabilirsiniz. Bu genellikle göze hoş gelir. Mavi, sarı, kırmızı artık hangi rengi isterseniz. Dördüncü olarak da videoda çektiğiniz ana objeyi arka plandan ayırmak için kullanılan arka ışık. Bu sayede dört taraftan da ışığımız olmuş oluyor. Hem yüzü hem de vücudu yeterli şekilde arka plandan ayırarak sistemi kuruyoruz. Şimdi bu teknik bilgi olarak bir kenarda dursun. Bunu öğrendik. Şimdi de biraz daha maliyeti düşürebilecek ve daha pratik olabilecek ne yapabiliriz? Ben kendi kullandığım sistemi sizlere göstereceğim. Ana ışık kaynağı olarak bir softbox aldım. Aldığım softbox en ucuz ve en basit ürünlerden bir tanesi. Fiyatı da 324 TL. Softbox'ı taşımak için tripod ayağı da var. Bu ayağın üzerine kuruyorsunuz. Arkadan da sağa sola yukarı aşağı açısını ayarlayabiliyorsunuz. Aynı zamanda softbox'ın içine mahalledeki elektrikçiye gidip kaliteli yüksek ışık verebilecek bir led ampul aldım. Onun fiyatı da 30 liraydı. Ampulü softbox'ın içine takıp perdesiyle etrafını kapatıyorsunuz. Bu sayede ışık size hem yumuşak gelmiş oluyor hem de ışığı biraz daha dağıtmış oluyorsunuz. Dediğim gibi en ucuz ve en basit cihazı aldım. Sadece açma kapama tuşu var. Herhangi bir ışık derece ayarı bunda yapamıyorsunuz. Fiyatı uygun olduğu için böyle bir tercihte bulundum. Gelelim ikinci ışığa. Aslında aynı softbox'tan iki tane alacaktım ama odam küçük ve yer sıkıntısı olacaktı. Gerçi bunları söküp katlayabiliyorsunuz ama her seferinde sök tak bayağı bir zamanınızı alıyor. O yüzden ben ikinci ışık tercihimi böyle bir led ışık çubuğundan yana kullandım. Bunun da altına istersem koyabileceğim bir tripod ayağı var ama genellikle ihtiyaç duymuyorum. Bunu ben yardımcı ışık olarak almıştım ama softbox'ın ışığı yüzümü ve vücudumu aydınlatmada yettiği için arka ışık olarak kullanmaya karar verdim. Arka ışık olarak kullanmamın en büyük sebebi arka taraftaki gölgeleri yok etmesi. El kol hareketlerim, boyun hareketlerim arkadaki duvarda hep gölge olarak çıkıyordu. O yüzden bu led ışığı arka duvara doğru veriyorum ki gölgeler gözükmesin.
Bu ürünün fiyatı da 190 lira. Gayet yeterli bir ışığı var. Malzeme kalitesi biraz kötü gibi ama şimdilik işimi görüyor. Üçüncü olarak hem videoya renk vermesi için hem de estetik açıdan güzel gözükmesi için abajur tarzı bir masa lambası aldım. Bu bence aldığım en lüks şeydi. Çünkü fiyatı 140 liraydı. Bunun özelliği dokunmatik olması. Altından herhangi bir yere dokunuyorsun, açılıp kapanıyor. Bu biraz lüks açıkçası. Yaşadığınız yerdeki herhangi bir züccaciyeye gidin, 35-40 liraya buna benzer masa lambaları alabilirsiniz. Dördüncü ve son olarak Osram marka uzaktan kumandalı bir ampul aldım. Bunun fiyatı da 52 liraydı. Bu ampul neredeyse bütün e-ticaret sitelerinde satılıyor. Eğer almak isterseniz hangisinde ucuzsa oradan alabilirsiniz. Bu da opsiyonel bir seçenek. Gidip 10 liraya herhangi bir markanın ampulünü de alabilirsiniz. Ama aldığım ürünler arasında en çok bu ampulü sevdim diyebilirim. Uzaktan kumandayla istediğim rengi seçebiliyorum. Farklı renk kombinasyonları da var. Evinizi, odanızı birden gece kulübüne çevirebilirsiniz. Ben masa lambam için aldım ama odamdaki avizeye de bir tane alacağım. Film izlerken ışığı hafif bir renge alıp loş bir ortam yapabiliyorsunuz. Şimdi aldığım ürünleri bir toplayalım. Softbox 324 TL, softbox ampulü 30 TL, led ışık 190 TL, masa lambası 140 TL, kumandalı renkli lamba da 52 TL, yani toplamda 736 TL harcamış oldum. Eğer siz daha ekonomik bir ışık sistemi kurmak isterseniz onun da formülünü vereyim. Öncelikle bir softbox ve içindeki ampulden almak zorundasınız. Bunun herhangi bir alternatifi yok. Onlar da toplam 354 TL yapıyor. Benim arkada kullandığım led ışık ve aldığım masa lambasının yerine siz daha uygun fiyatlı iki tane masa lambası alabilirsiniz. Züccaciyeye gittim geçen gün, üşenmedim, sordum. 35 liraya gayet hoş gözüken masa lambaları var. İki tane onlardan alsanız 70 TL yapar. İki de ampul aldınız, onlardan 20 TL. Yani toplamda 324 artı 30 artı 70 artı 20 eşittir 444 TL'ye siz de buna benzer daha uygun fiyatlı bir ışık sistemi kurabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu videoda ışık hakkında teknik bilgi ve bütçenize göre alabileceğiniz farklı ürünlerden örnekler verdim. Kendi aldıklarımı gösterdim. Ayrıca YouTube hakkında daha birçok eğitici içerikli videolarım da var. Bunlar arasına yenilerini de ekleyeceğim. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.